Şimdi İnna ataynakel kevser'i söyle hadi oğlum. İnna ataynakel kevser. Fesalli rabbike venhar. İnna şanike ulebter. <laughs> Evet, şimdi Sübhaneke'yi oku oğlum hadi.
Sübhaneke.
Allahümme.
Allahümme.
Ve bihamdik.
Velam.
Ve tebarek esmük.
Ve tebarek
Ve teala ceddük. Ve la ilahe gayruk.
Ve teala gayruk.
Aferin. Evet arkadaşlar, evet Boran şimdi size öğrenmiş olduğu duayı okuyacak. Söyle oğlum, ilk önce duaya başlamadan önce ne diyorduk?
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi duayı söyle oğlum.
Allahu samet lem yelid ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Bak yeniden. Kul Allahu ahad.
Kul Allahu ahad.
Allahu samet.
Allahu samet.
Lem yelid.
Lem yelid.
Ve lem yulad.
Ve lem yulad.
Ve lem yekun lehu.
Ve lem yekun lehu.
Kufuven ahad.
Kufuven Ahad.
Aferin.